Hadi bakalım buradan tut. Tut buradan kızım, çek. Çıkar bu düğmeyi. Hadi bu düğmeyi çıkar kızım. Şeyma bak şuradan tut. Bak buradan tut, çek. Bak böyle çek. Tut buradan kızım. Tut. Tut oradan. Evet, buraya koy. Harikasın Şeyma Nur, bekle. Şimdi bunu da. Evet, bunu da çıkarabilirsin Şeyma Nur. Çek. Çıkar. Hadi bunu da çıkar kızım, gel. Hadi çıkarabilirsin Şeyma Nur. Bunu mu çıkarmak istiyorsun? Tabii tut. Tut bunu. Hayır hayır hayır. Bunu da tut buradan. Tut. Otur yerine. Otur yerine Şeyma Nur. Otur canım. Harikasın. Aferin sana. Şimdi bunu çıkar. Şeyma bunu çıkar. Evet, bunu çıkarabilirsin Şeyma. Hayır hayır. Bunu çıkar. Şeyma Nur hayır, bunu çıkarıyorsun. Evet, bravo. Bunu çıkar. Evet, bunu da çıkarabilirsin. Tut şuradan. Ben sana gösteriyorum. Evet, çek çek çek. Şeyma buradan tut ve çek. Çek. Çekebilirsin. Aferin, çok güzel çıkardın. Bravo sana. Şuradan. Şeyma Nur buradan tut. Buradan tut canım. Buradan tut. Evet, ver bana. Ver. Aferin sana. Şimdi buradan. Şuradan tut Şeyma Nur. İlk çalışmamız ya. O yüzden birazcık kopya veriyorum tabii. Al bakalım Şeyma Nur. Şuradan tut. Evet, tut. Harikasın. Çok güzel yaptın. Şeyma Nur bunu. Evet, bravo. Şimdi bir tane kaldı. Şeyma Nur bir tane kaldı canım. Gel. Hadi bunu da sen çıkar. Hiç yardım etmiyorum. Çıkarabilirsin. Hadi gösteriyorum. Hadi hadi tamam. Şuradan tut. Evet. Tut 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 tut. Çekebilirsin. Çıkarabilirsin. Düğmeyi ve bedeni numaralandırdık ki daha takıp çıkarmamız kolay olsun diye. Şeyma Nur şuradan tut. Küçük kaslar için biraz zorlaşsın tabii. Hadi bakalım Şeyma Nur. Evet, çıkarabilirsin canım. Bir tane kaldı zaten. Şöyle tutalım. Biraz kopya veriyorum tabii. Hadi devam et. Çıkarabilirsin Şeyma Nur. Evet, çıkarabilirsin. Evet, bravo, bitti. Evet, düğmelerimiz tamam, bitti mi? Evet, ellerine sağlık Şeyma Nur. Çok güzel yaptı. Hadi düz, düz dur, çak şimdi. Çak bakalım. Çok güzel yaptın biliyor musun? Kurban olduğum, çok güzel yaptı. Hemen bakın, hemen geldik, koştu, ödülünü aldı. Hadi ver onu bana. Öğretmenim dedi ki hiç elle bir şey verme. Lütfen asalım mı buraya? Lütfen buraya asalım. <laughs> Kavga mı yapacağız? Bak lütfen ver asayım bak. Lütfen ver asayım.
İstiyorsan alabilirsin oradan. İstiyorsan alabilirsin. Evet, çok güzel aldın. Çıkar. Evet, çıkarabilirsin. İki elinle. Şeyma Nur, iki elinle. Şunu çıkar. Bak bunu çıkar Şeyma Nur. Bunu al. Onu bırak. Onu alamazsın sanıyorum. Çıkar bak. Aferin, çok güzel. Şunu da al. Hadi bunu koyalım buraya. Gel. Şeyma gel. Şöyle yapalım. Şunu al. Al bakalım. Evet, ver bana. Evet, çok güzel oldu. Bunu da al. Şeyma onu da al. Evet. <laughs> Çok güzel yaptın. Ver. Gel, bir tane daha var. Onu da alalım. Ver. Hayır hayır, gel. Gel. Bak bir tane daha var orada. Onu da al. Başörtünü ver. Montunu ver Şeyma Nur. Montunu da ver. Çıkarabilirsin. Çıkara, iki elinle tut. Şeyma Nur, iki elinle tut lütfen. Aferin, harikasın. Bunu da al Şeyma Nur. Çantamızı da al. Şu çantamızı da al. Hadi kurban olduğum. İki elinle. İki elinle. Evet, harikasın. Çok güzel başardın ya. Aferin sana annem ya. Takalım mı? Tamam, bu kadar yeter.